Merhabalar arkadaşlar, herkese iyi geceler. Ee, bugün e, gene Pendik Spor ve Trabzonspor arasında oynanan Süper Lig maçını yorumlamaya çalışacağım. Gene bizim açımızdan e, vasat ve e, kötü bir skor oldu ve sonuç oldu. E, yani şöyle bir durum söz konusu. Şimdi bir takıma yeni bir hoca gelir. Genel olarak bir ne olur? Bir aksiyon olur. Yani bir takım kendini göstermeye uğraşır. Yeni bir hoca geldiği zaman yeni bir hava olur vesaire. Ama bizim takımda gene çok değişen bir şey olmadı arkadaşlar. Yani iki haftadır futbolsuz bir oyun e, ve iki haftadır e, sonuçsuz bir oyun. Geçen hafta bir sıfır yendik ama oyuncu kendi kalesine attı. Yani kendi kalesine gol atamaz oyuncu. Maç demek ki sıfır sıfır bitecek. Aynı bugün olduğu gibi. E, gene vasat bir futbol. E, her ne kadar pozisyona girsek dahi pozisyonları değerlendiremediğimiz bir maç ve sonuç sıfır sıfır arkadaşlar. Yani o, şöyle hemen bir on bir ile başlayalım. Kalede Uğurcan, sağ bek Mehmetcan, önlerinde e, yani daha doğrusu geçen hafta kadro değiştirmedi hoca. Önlerinde Denswil Banya, sol bek Eren Elmalı, önlerinde onların önünde dörtlünün önünde Berat ve Mendy. O, Berat Mendy önünde Abdülkadir, sağda Visca, solda bu sefer Trezeguet. E, maçtan önce antrenman, maçtan önce ısınma çalışmaları yaparken sakatlandı. E, yerine Fontas'la başlandı. Forvet gene Onuachu, Onuachu özür dilerim. Oyuna nasıl başladık? Açıkçası oyuna hızlı başladık. Dakika bir Abdülkadir solda, şey özür dilerim, Fontas soldan güzel bir top kesti. Onuachu öndeki oyuncuya vurdu. Top oyuncuya çarptı ve kornere çıktı. Yani onu değerlendiremedi. Peşine Abduş gene bu sefer çıkardı. E, dakika iki not aldım arkadaşlar. Dakika iki e, bu sefer Onuachu çıkardı. E, Fontas e, çok kötü değerlendirdi. E, ne derler ona? E, bu sefer Fontas değerlendirme. Topu ıskaladı. Bir şey oldu. Sonra en son top kara, oradan defanstan sekti. Eren'in önüne geldi. Eren de dağlara vurdu tabiri caizse. Yani ilk yarı maç başladı. Trabzon çok hızlı başladı. Peş peşe pozisyonlar. Dakika sekiz. Gene bu sefer notlarımı aldığım için bakıyorum arkadaşlar. Ee, ne derler ona? Abduş ortaladı. Ee, bu sefer kim vuramadı arkadaşlar? Gene Onuachu vuramadı. Abduş'un ortasında. Dakika on dört. Bu sefer e, ne derler ona?
Abdüş işte pas e, orta sahadan e, rakip çıkarken e, pas ka, e, kaptırdı topu. Onu, pası Onuachu'ya veriyor Abdülkadir. Onuachu ortaladı. Bu sefer ne oldu? <clears throat> Yani Onuachu'nun orada pas, Onuachu'ya pas vermektense Abdülkadir'in girip kendi vurması lazım. Onuachu'ya pas veriyor. Onuachu bu sefer orta e, çıkardı. E, ne oldu? Rakip ne derler ona? E, uzaklaştırmadaki Visca'nın düştü. Visca dağlara vurdu topu. Özür dilerim. Onuachu topu soldan kesti. Kötü kesti tabi. Rakip topu ayağından sekti. Kaleciye çarptı. Kaleciden bizim Visca'ya çarptı. Tıngır mıngır out'a çıktı. Dakika on dört. Dakika on dokuz gene bu sefer Eren ortaladı. Onuachu gene kötü bir kafa vurdu. Çok tıngır mıngır out'a gitti. Kötü bir pozisyon. Dakika yirmi sekiz oldu. Bu sefer Mendy güzel bir plase yaptı. Çok güzel bir vuruş oldu. Olmadı gol. Oradan ee, ne derler? Plas şey direkten döndü top. Ne oldu bu sefer? Dönen topu boş kaleye Onuachu Efendi boş kale olmasına rağmen atamadı. Ama pozisyon offside'dı Allah'tan. Yani Onuachu'da ne oldu? İlk haftalar pat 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 goller. Sonraki haftalar or bir tuhaf. Topu tutamıyor, pas veremiyor ya kaleye vuramıyor ya çok kötü değerlendiriyor. İki haftadır özellikle. Geçen hafta da öyle, bu hafta da öyle. Dakika otuz bu sefer rakibin cılız bir hata oldu. Soldan topta girdi oyuncu. Çok kötü bir vuruşta top out'a gitti. E, dakika otuz sekiz Mehmetcan çok büyük hata. Yani top önden topu güya ne yaptım dedi. Hani top yavaşlasın ben önüme alayım devam edeyim. Ne oldu? Rakip geldi bu sefer. Öndeki topu kontrol etmeyince. Herif ortaladı soldan. Allah'tan öndeki oyuncu aşırdı da arkada Güven Yalçın offside olduğu için topu tamamladı. Gol geçersiz sayıldı. Yani öyle yırttık arkadaşlar. Dakika kırk bir. Bu sefer Visca Onuachu'dan işte al Onuachu'nun şey Visca'nın Onuachu'ya aldı at dedi pozisyon karşı karşıya. Kaleci de çıkmış. Yanından bırak arkadaş. Sen bu işi yani nasıl bir forvet anlamıyorum ki ya. Altı, altı pasını oradan topu aşırmaya çalışıyorsun. Hiç mantıksız bir iş yani. Topu kalecinin yanından tipleyeceksin gol. Aldı at dedi topu daha kalenin arkasına aşırdın. Yani çok kötü. Sonra oyun içerisinde e, ilk yarıda bu, bu, bu nereden baksanız beş tane pozisyon saydım. beş altı tane yani. En bunların net olabileceği Onuachu'nun aşırma topu, Visca'nın kale boş kale atamadığı pozisyon. Bunu net olarak sayabiliriz. Bir de dakika maçın başında Fontas çıkan topu biz şey Onuachu'nun rakibin ayağına vurması. Yani arkadaşlar Oyuna iyi girdik. Dedik ki yani bir pozisyon kaçıyor, iki pozisyon kaçıyor. Yani bu, bu kadar şimdi pozisyonları kaçırdıkça, atamadıkça ne oluyor? Rakip de bu sefer e, seni daha çok kontrol etmeye e, çalışıyor ve daha çok senin direncin kırılıyor tabiri caizse goller kaçtıkça. Yani rakip de bu sefer üstüne gelmeye başlıyor. E, Trabzonspor zaten e, oyunu belli. Geriden kurayım derken oyunu yana ver, kaleciye ver, kaleci sağ beke ver, sağ bek Banya'ya ver, Banya Denswil'e ver, Denswil'den Banya'ya ver. Yani orta sahayla defans arası kopuk, birbirinden uzak. Uzak olunca ne oluyor? Niye uzak? Defans diyor ki çok ileri çıkmayayım. Çok öne çıkarsam rakip bir top atar. Ben ne olur? Topu karşılayamam. Bir korku. Yani bir durağanlık. Takım olarak bir durağanlık ve bir korku var. Yani oyuna bir türlü giremiyoruz. E, Mendy de yaklaşmıyor. Bazen Berat gelip alıyor topu geriden. Oyunu kurmaya çalışıyor. E, Abdüş desen göya bal yapmayan arı. Ya topları iyi, son pasları iyi veremiyor. Ya kaleye vuracağı yerde vurmuyor. Mesela ilk yarıdaki o Onuachu'ya verdiği pozisyon rakibin hatasından ayağına gelen topta aldı Onuachu'ya veriyor. Arkadaş sen niye Onuachu'ya veriyorsun? Al gir ceza sahasına vur. Yani kale önünde. Hep topu bir pas verme. Yani bu gerek yok. Bir kere sen al gir vur. Ya alıyor hemen yanına veriyor be. Ya da hemen acele kullanmaya çalışıyor. Hep böyle maç içinde acelecilikten ya topu rakibe attık ya da çok olumsuz kullandık. Bir kere Visca ile oldu pozisyon. Bir kere Abdüş de oldu. Tam orta sahadan çıkacağız. Hop topu ileri bir şişirme. Ya arkadaş topla bir dribling yapın. Bir kaleye doğru topu bir sürükleyin. Rak, defa, şeyde, e, takım da sizinle beraber ilerlesin. Yok. Hemen topu alıp bir uzun. Ya uzun atıyorsun iki tane defansın içine. Arkadaş ya bu kadar da yani ne bu acelecilik, ne bu bu savruk futbol tarzı ya. Ya bir oyun anlayışımız olmayacak mı? Bir oturtamayacak mıyız şu oyunu ya? Hiç heyecan yok takımın ya. Diyorum ya bir teknik direktör gelir, takımı bir hava gelir, bir heyecan olur. Hiçbir heyecan, hiçbir hava, hiçbir şey yok. Aynı tarz, aynı tamam. Mendy dedik bir ara işte Beşiktaş maçında çok iyi falan. Ondan sonra o da yok. Bugün mesela hep defansın içinde, hep rakibin oyununun içinde. O orta sahanın yuvarlağının dışına çıkmıyor oyuncu ya. Arkadaş bir defansa gel, yardımlaş. Berat'la al ver yap, oyunu bir aç. Kanada geç ver. Ne bileyim Abdüş'e ver önünde. Kanada ver. Yani oyuncular birbirinden hep uzak. Hep kopuk. Hep kopuk olduğu için rakip de o alanları dolduruyor. Doldurunca da pas alanı bulamıyorsun. Yani bu bu kadar basit ya. Oyun topsuz oyun denen bir oyun. Oyun var. Bir de toplu oyun. Topsuz oyun ne? Verirsin, boşa çıkarsın. Top, top sana gelir. Sen kanada çıkarsın veya şey. Mesela kanattan top alıyoruz. Abi sıfıra inin ya. Sıfıra, çizgiye bir inin. Ya çizgiye inmenizden size ceza mı verilecek? Ne anlamıyorum yani. Topla bir çizgiye inin ya. İnmeden bir orta kesme derdi var. Yani o kadar olumsuz kullanıyoruz ki topları. Ne çizgiye iniyoruz, Bir, ne de düzgün bir orta var. Onuachu doğru düzgün bir top alamadı. Bir tane, bir tane kafa vurdu, çok cılız. Dediğim gibi Eren'in ortasında. Onun dışında kafa pozisyonu yok. Yani ya da diye, ne diyelim, ceza sahasının çevresinde topa vurulacak, dağlara taşlara. Bir tane doğru düz kale şut, e, tutan şutumuz yok. Yanılmıyorsam on dört şut çektik. on dört şutun bir tanesi kaleyi tutmadı. Sadece bir tane top direkten döndü. Bu nasıl bir istatistik ya? dört yüz elli pas yapmışız. Gereksiz. Bu dört yüz elli pasın ben sana söyleyeyim ki arkadaşlar üç yüz ellisi yana geriye yana geriye Uğurcan'a. Belki yüz tanesi öne. Yani. Ya arkadaş cılız bir Karagümrük. Adamlar doğru düz il şeye bile gelemediler yani. Ama adamlara bir şekilde fırsat veriyorsun. Yani orada oynuyormuş gibi görünüyor ama adamlar etkisiz. Efendime söyleyeyim. İkinci yarı. İkinci yarı gene fena başlamadık. Bu sefer Visca. Kardeşim yani dakika kırk yedi. Bir, e, sanırım e, bir karambol oldu. Orta yapıldı. Ortadan top sekti. Ceza sahasının dışından Mehmetcan kafayla Visca'ya indirdi. Visca hemen önüne aldı gibi dağın. Ya arkadaş çaprazdasın. Doğru düz önün açık değil. Nereye vuruyorsun? Böyle bir saçmalık, acelecilik de var. Yani anlamış değilim ya. Not aldım da öyle bakıyorum arkadaşlar. Ah, ne diyeyim yani. Yorumlara şeylere de bakmaya gerek yok yok. İkinci yarıda baktığınız zaman en net pozisyon Bardi'nin pozisyonu. Orada da e, sanırım rakip topla çıkarken kaptırdı. Top orta sahada Visca'nın ayağına geldi. Visca oyuncu yere düştü. Yere düştüğü zaman alan boşaldı. Soldan da ne oldu? Bardi. İkinci yarıdaki ilk değişikliğimiz e, değil de ilk değişikliğimiz şey oldu. E, Pepe, Men, e, Berat oldu. Sonraki değişiklikte de Bardi oyuna girdi e, Fontas'ın yerine. Bardi işte o pozisyonda e, Visca'nın arapasında çok oyuncu yere düştü, için önü açıldı. Çok da güzel girdi. Oyuncuları ekart etmesi falan çok güzel. Ama arkadaş ayağının üstü dışıyla vurduğu zaman top ne oldu? Kaleden paralel gitti. Onu açık, müsait pozisyon. En net pozisyon bu ikinci yarıda arkadaşlar. Bir de Onuachu'nun yükselip kaleciye faul yaptığı pozisyon. İkinci yarıda iki tane pozisyon var. İlk yarı nereden baksan üç sıfır bitecek maç en az. Ama ikinci yarıda da vasat futbol, iki tane pozisyon. Bir tanesi Bardi, bir tanesi Onuachu'nun kaleci yaptığı faul. Bunun dışında maçta hiçbir şey yok ikinci yarı. İkinci yarı daha berbat geçti. Yani ilk yarıya göre, ilk yarı gene pozisyonlar vesaire ama ikinci yarı daha berbat. Ne değişiklikler bir işe yaradı ne de sonuç alabildik arkadaşlar. Ha, şu mu bakış açısı? Avcı iki haftadır işte gol yemiyoruz. Arkadaşlar gol yemiyoruz da gol de atamıyoruz yani. Geçen haftaki golü rakip attı. Bu hafta topu kaleye becerip içeri atamadık. Yani bu oyun ne kadar devam edecek? Avcı bu oyunu en kısa zamanda ne zaman düzeltir bilemiyorum arkadaşlar. Vasat futbol devam. Haftaya bilmiyorum da hani şu görünen oyun tarzıyla Fenerbahçe yani Kaba tabirle içimizden geçer arkadaşlar. Yani söylenecek çok söz yok. İstatistiğe de bakmaya gerek yok. Topu topu maçın diyorum ya, kaleye bulan şutumuz yok. Bir tane direkten dönen topumuz var. Mendy'nin şutu. Bunun dışında kaleye bulan şut yok arkadaşlar. on dört şut, sıfır isabet. Artık önümüzdeki maçta bakacağız diyoruz da. Yani bu futbol, bu şey ne kadar sürer bilmiyorum. Devre arası transfer kesin gibi duruyor. Yani orta sahanın kesin bir orta sahaya e, topu çok iyi kullanabilen, iki yönlü oynayabilen bir e, oyuncu şart arkadaşlar. Hatta forvet bile olabilir yani arkadaşlar. Herkese iyi geceler. Önümüzdeki maçlara bakacağız.